Çokluğu ile uygun görülmemiş olup tasdikini İlkadım Belediye Meclisi'nin tasviplerine arz ederiz.
Komisyon raporu hakkında söz almak isteyen arkadaşımız var mı? O zaman ben bir iki bir şey söyleyeyim. Yine söylemem lazım. Çünkü teklif bizim bunu reddedileceğini de aşağı yukarı tahmin ettiğimiz bir durum. Cemaattin Bey hep limitten bahsediyor. Yani belediyenin limitinden.
Önümüz kar mı? Kış mı geliyor başkanım?
Yok, kar kış gelmiyor. Onlar, onların önünde takıcısı var, aleti.
Kar şey, kar.
Normal kamyon. Şeyde takabiliyorsunuz yani. Kış geldiği gibi.
Yani şu anda elzem olan bir şey değil.
Önündeki alet elzem değil ama kamyonlar elzem. Yani aynı şey değil. Bizim burada almışken onu takılabilen, söküp takılabilen şu anda Büyükşehir'de yirmi tane aldılar. Ucuna takabiliyorlar yani. Dolayısıyla almışken öylesinden alalım. Hem normal işimizi görsün hem de onu kullanalım.
Öz kaynaklardan alabilirsin başkanım.
Ma
Öz kaynaklarımız müsait.
evet. Biz de diyoruz ki öz kaynaklarımız var. Öz kaynaklar harcayacak o kadar çok işimiz var ki bunu da krediyle alırsak uzun vadeye yayarız umuduyla.
yetmiş altı milyon alacak var. Bir o kadar da tahakkuk edecek vergi var başkanım. Onları da düşünelim. Önce, önce alacaklar ve tahsilat, ondan sonra borç.
Evet, peki. Bütçeyi mecliste dinledik. Borç stokumuz artmamış, azalmış Cemaat Bey. Dikkatini çeker. Yani siz bunları vermiyorsunuz, bizim borcumuz artmıyor. Borcumuz azalıyor.
Daha iyi ya başkanım.
E tamam, iyi de ve şeyde daha üç yıl geçmiş aradan.
Bakın aslında
Bakın arkadaşlar.
Peşine tekrar bir daha kredi konusu, peşine tekrar bir daha kredi konusu. <clears throat> Şimdi devamlı kredi konusu tartışıyoruz burada. Yani bunlar ihtiyaç, doğru. Biz zaten buna karşı değiliz ki. Bu araçlar belediyenin olması, siz bu parayı başka yere de harcamayacaksınız. Bu araçları belediye için alacaksınız, kamu için alacaksınız. Biz buna destek veriyoruz zaten. Yani bunda sorun yok. Ama aşırı şekilde üst üste böyle kredi gelmesi psikolojik olarak da bizim şeyimizi bozuyor yani. Burada devamlı kredi tartışması yapıyoruz. Makul makul gelse, arada gelse, uygun şekilde gelse. Mesela şimdi
Peki, mesajı aldım. Teşekkür ederim.
evet yani şimdi getirip yirmi milyon deyip de birden hani biz pazarlık usulü yapar gibi ya buradan gene bir on çıkar, bu mantıkla değil.
Evet, altı buçuk milyon dedi arkadaşımız. O civarda bir neti var. Bir o kadar da brütü var. Yani e, işverenin payını falan da dikkate aldığımız zaman ikiye katlamış oluyor iş.
ikiye katlamaz başkanım, nasıl katlamaz?
Bu ikiye katlamasa da yüzde seksen civarında bir rakam var. Yani beş milyon civarında olur diye düşünüyorum ben.
Bir de yüzde yirmi iki buçuk fark eder.
Kaç fark eder?